Arkadaşlar hepinize selam. Bugün sizlerle beraber Roblox'tayız ve kazanmak için koş oynuyoruz. Tıklama bir şey yaramıyor değil mi benim? Koşmayı sonlandır, otomatik çalıştır. Otomatik çalışayım. Otomatik çalıştır. Niye otomatik çalışıyoruz abi? Ha, koşmuyor mu? İlk enerji jeneratörü. Buradan enerji jeneratörünün 5 seferi bu ne? Enerji topla. Bu koşu bandından da enerji kazanabilirsin. Yeah. Tamam. Ha, illa basmam mı gerekiyor? Abi. Ha, yok lan, gerek yokmuş, tamam. Ya ben yanlış bilmişim. Yanlış bilmişim. Evet. Biraz uzun sürecek gibi ya. Ha, okey. Hemen buradan çık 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 yumurtayı çözüyoruz. Başka yapabileceğim şey. Bu ne? Ha, tamam. Yo yo, karıştırmayın, karıştırmayın. Hediye verdi 3 tane kupa. Otomatik çalıştır. Biraz koşalım bakalım. Ha, burada enerji tankım bittikçe anladım. Okey. Sağda solda enerji var. Bakın bunları topluyorsunuz. Okey. Anladım. Bu arkadan o. Ha, burası da başka arkadaşların koştuğu kısım. Oha. Ne yapmaya çalışıyorsun sen ya? Sikimi. Buradan. Ha, okey. Buradan çıkıyormuşuz. Ben niye attı lan? Abi ben niye geri attım lan? Allah Allah. Neyse. Şuradan koşmaya devam baba. Renklensin gecelerimiz. Biz beceremedik aşkı. Bu ne lan? Bütün derdi kederi bize bana kalmış gibi. Yes! Şimdi ha burada da enerjiler varmış lan. Ne oldu lan? Ben niye öldüm lan? Şimdi bir tane daha pet açtım. Bu arada bir dakika, ben daha demin pet açtım ama benim petimi takmadın mı lan? Abi niye böyle yapıyorsun abicim sen ya? Bunları otomatik takmaya ayarlasan gözünü sevdiğim. Evet. Hemen bakalım ne gelecek. Küçük şans iksiri ama. Bunlar hiçbir işe yaramıyor arkadaşlar bu arada, haberiniz olsun. Yani biz her seferinde alıyoruz ama evet, otomatik çalıştır. Şimdi petleri taktık. Dündürü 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 dün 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 dün. He, bu şeyleri geçtikçe ben zafer kazanıyorum. Okay, let's go. Do this. Hediyem varmış lan bu arada. Ama şans iksiri. Alayım mı be? Dur.
Şans, şans, şans. Nerede lan? Bunlar ne ya? Abi ne yapıyorsun? Oğlum ne yapıyorsun sen ya? Burada nasıl kullanacağım abicim ben bunları? Benim hani lan? Allah Allah. Şeyleri kullanamıyorum abi. İyi de sınırlı takviyeler, geçişler falanlar. Hayır hayır, ben sakın parayla alma yok bende. Benim çantam falan yok mu abi? Vallahi anlamadım. Herhalde yok. Ya ben aldım hediye de. Vay be, bir tane kupa verdi. Benim çantam falan yok mu? Ben nereden kullanacağım bunları? Gözünü seveyim abicim. O kadar şey geldi ya. Şans iksiri geldi. Küçük şans falan geldi. Bir şeyler geldi. Allah anlamadım. Neyse, kullanmak istemiyorum. Bütün morallerim bozuldu şu anda. Hemen buradan toplayalım. Pet alabiliyoruz mu? Yes. Evet, şundan bir tane alalım arkadaşlar. Bir tane değil daha doğrusu. Böyle bir 2-3 tane alabiliriz. Evet, bir tane daha alabilirim. Evet, mavi deniz kızı falan filan, deniz kızı zar zor çıktı. Ha buradaymış, tamam, eşyalarım buradaymış ya. Tamam kullan, hepsini kullan abi. Ne yapacağız, ne gerek var? <laughs> Hepsini kullan. Keşke peti açmadan önce kullansaydık ama yine aynı şekilde saçma bir şekilde ben çantayı açtıktan ve eşyaları kullandıktan sonra ne oldu bilin bakalım, petleri yapmış olduk ya arkadaş. Bu nedir? Bu nedir böyle? Niye böyle oluyor? Biraz enerji kazanalım da ondan sonra koşmaya başlayacağım tekrardan. Gelişmeye ve pompalamaya devam arkadaşlar. Tam gaz devam. 1385. Bir daha koşayım mı? Koş bakalım babacığım. Nasıl koşacaksın? Koşmaya başladım. Burada enerji veriyoruz. Artı 5 artı 5 veriyor lan. Çok iyi aslında, biliyor musun? Hadi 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 hadi. Bu ne? Küçük zafer bir şey diyordu. Onu da kullan. Onu da kullan abi. Küçük zafer iksiri diyordu. Orada acaba fazladan zafer mi veriyor bana? Bilmiyorum. Göreceğiz. Bu arada enerji tankımız şu an çok zor bitiyor gibi. Ha, ilerlerde biraz daha hızlı ilerliyor. Aa anladım, okey. Kupa fena. Kupayı iyi kazandık lan şu anda. Kupayı güzel kupa kazandık. Görev al. Alamıyorum ben. 30 saniye olması lazım almak için. Şunu alacağız. Enerjileri topladık. Bu petler mi var sadece abi? Burada ne var? Ha şunla okey ya. Arkadaş bu ne? 18 artı 18 gelir bilmem ne. Yeniden doğarsam daha fazla veriyormuş. Okey tamam, sıkıntı. Yeniden doğma şimdi pekse. Oha. Çok güzel pet geldi lan. Sıra dışı mıra dışı geldi, bir dakika. Kaç? 9 9 9 7 7. Çok da sıra dışı değilmiş şimdi, abartmayalım da. Ya şans iksiri geldi abi. Hala böyle saçma sapan işler. Bu ne? Bu da sıradan. Yeter abi, adam akıllı bir şey var, gözünü seveyim ya. Niye böyle yapıyorsun ya? Ecra yok. En iyi tak bunlar. Neyse. Biraz morallerim bozuldu bu duruma ama neyse, yapacak bir şey yok. Kılmıştın ama neyse. Ey. Bunu bana ekleyemediyse ey. Solda bir tane daha mavi yer var lan. Ha o başka biri değil mi? Pardon pardon, kafam. Hatırladım şimdi, hatırladım. No problem. Arada unutuveriyorum. Unutuveriyorum. Bu sefer toplamadan gidiyorum arkadaşlar. Allah'a emanet. Gaza bastık gidiyor. Şimdi. İyi biraz koşsun ya. Biraz bir takviye şart abi.
Gözünün insan birisi yarın alınma kadar. Hey hadi ya, hadi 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 le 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 yar. Otomatik çalıştı, kapatalım. Bu ne? Oha. Siberayı. Takın el yapımı, hepsini yap. El yapımı ne? Zaraat gerekir. 1 3 sıra dışı takın takın takın. 6 güçlendirme mi? Nasıl 6 güçlendirme oğlum? Bunu Allah için. D ha hepsi evcil hayvanları tak. Mesela bunu taktım. Sonra bunu taktım atıyorum. Tamam, almıyor. Hiçbir şey almıyormuş. El yapımı. Yes. Ne oldu? Görülen deniz kızı şu anda şey oldu. Arkadaşlar. Yes. Çark geldi. Hemen bir tane döndürelim. Ve bakalım ne gelecek, ne verecek bize vatandaş. Oh hadi. Hadi lan. Dur. Allah seni kahretsin. Ne yapıyorsun? Niye hala vermiyor? Niye durmuyor lan? Durmadı. Evet arkadaşlar. Şimdi ne olacaksa olsun artık. Startı veriyorum. Hediye hazır. Abi saçma sapan hediyeler veriyorsun. Neden? Küçük şans iksiri falan veriyor. Abi bu da saçma. Aç hemen şunları aç ya. Görülen deniz kızı falan filan. Bunlar ne saçma şey. Aç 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 aç. Aç hadi aç hadi aç. Aç hadi aç.
Ya şimdi birazcık oyunu başladım. Farklı şeylerle uğraşmıştım o yüzden. Uhu, lava deniz kızı diyor. Arkadaşlar biraz hızlanalım artık, sürekli aynı oyunda takılmaktan bıktım ya. Kaç saattir aynı oyunu oynuyorum. Siz fark etmiyorsunuz tabii orada, neyse sıkıntı yok. Yani bir de bu sürekli yok koşmaymış bilmem neymiş satmış sürtmüş ya, artık yeter ya. <laughs> Şimdi el yapım bunları taktık. Bunları da taktık. Başka ne? Bu kim lan? En iyi tak. En iyi tak abi. Öyle okey tamam. Hadi döndürüyoruz. Şimdi ya dandik dandik şeyler veriyorsun ya. Yine verdi dandik dandik şeyler. Oo, köpek balığı falan vermiş bu arada. Köpek balığını tak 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 tak. Şimdi su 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 su. Kupa vermiş 75 tane, hemen onu da alalım. Ha, alamıyormuşuz. Su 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 su. Aha arkadaşlar çılgın bir pet verdi bize. Lightning Dog verdi. Oha. 1000x. 1000x mi lan? Oha 1000x lan. Oyun çıldırdı arkadaşlar. Şu anda çılgınlar gibi bize şey veriyor. Enerjiye bakar mısın abi? Bok yediniz. Ben o zaman koşarım şimdi. 59K bitmez artık ya.
Of, adama bak, adam nereye gitmiş mavili. O da yarım saattir oynuyor. Adam manyak gibi gitmiş ya. Vay anasını be. Olacak iş. Şimdi bana... Abi bu enerji bitmez ki. Ben bunu böyle koysam sabaha kadar gideriz herhalde. Ama bak soldaki hızlı gidiyor. Şimdi burada bir sıkıntı daha var arkadaşlar. Bizim çözemediğimiz bir mesele. Bizim çözemediğimiz mesele şu. Hızlı gidemiyoruz. Açtı anasını satayım. Bunu nasıl çözeceğiz? Nasıl çözeceğiz? Nasıl çözecekler ya? Abi nasıl çözeceğiz mesela bunu? Adam bir bastı bak nasıl gitti. Yok, buna başka bir şey bulmamız lazım. Evet. Burada başka bir şey bulmamız lazım bu iş. Bu ne? Otomatik toplama. Bu ne? Yürü git defol. Hızlı nasıl gideceğim abi? Nasıl hızlı gidebilirim ki? O adam bir gidiyor tapa gaz basıyor kaçıyor. Biz gidemiyoruz. Yeniden doğayım mı bir? Bu ne? Aa, oha, hıza bak şimdi. Manyak gibi hız oldu. Tamam, hız böyle oluyormuş arkadaşlar. Ben biraz şey yapmışım da benim kafa gitmiş. <laughs> Tamam, sıkıntı yok, okey. Olur öyle şeyler ya arada. Oo, çarkı çevirelim hemen. Ne gelmiş bakalım görelim arkadaşlar. Hep birlikte bakalım. Evet. Zaferler zafer. Hadi. Tamam, ne geldi? Çok saçma bir şey geldi kesin de bilemiyorum. Bunu aldık zaten. Evcil hayvanlar ne gelmiş abi? Küçük zafer ikisi gelmiş. İyi bari biraz koşalım abi. Hadi bakalım. Biraz hızlanmıştı. Biraz daha hızlanması lazım ya. Bu böyle olmaz abi. Biraz daha hızlanması lazım. Biraz daha hızlanması lazım. Hadi abicim hızlan artık be. Ama bu da çok dandik oldu böyle. Ben bunu nasıl kapatayım? Dur. Ben yeniden doğmak istiyorum. Hız makinesi diyor. Şimdi çözüldü işler. Şimdi bir şeyler. Şimdi taşlar yerine oturuyor arkadaşlar. Hemen bas baba bas. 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 Sür kaptan gidelim. Diyardan diyarlara. Sür kaptan gidelim. Gidiyoruz bakalım nereye kadar gidebileceğiz. Ne yapacağız? Nasıl olacak? Çok umutlu değilim ama olsun. <laughs> Bir şey diyemeyeceğim. Şimdi 324 oldu. Bir dakika. Şu hız merkezini bir yapalım abi. Hız merkezi lazım ya. Hız makinesi. Yes. Bu ne? Yüksel. Şimdi 130 hıza çıktık. Buradaki enerji çok lazım değil. Salla geç. İyi, tamam. Hala yeterli hızlı değiliz ya. Sinirlerim bozulmaya başladı. Hala. Ne oldu lan? Niye öldüm lan ben? Benim enerjim bitmiş. Ha bitmiş. Benim enerji bitmiş. Ben 140 ay herhalde bitmez diyordum. Bitmiş. Acayip bir şekilde bitmiş. Lan oğlum şuradan adam akıllı bir çık be. Ya gözünün yağını yiyeyim be. Abi şurada biraz basalım ya. Ama ben hız işine biraz sinirlenmeye başladım. Yeter artık ya. Ha böyle çıktı böyle çık yapması lazım yani. Hediyen hazır. Versene oğlum, bu zaferleri niye vermiyor bana? Ne yapmaya çalışıyorsun? Yes. Köpeği de aldın ya. Sana denecek bir şey kalmadı artık. Biraz umutsuzum, biraz kızgınım ama sıkıntı yok. Ne problem. Şimdi biraz enerji kazalım. Enerji mi kazalım dedim ben. Kasalım. Kasmak. Kasinko. Kasinki. Kasinki. Enerji kasinki. Yapınki. Alınki. Olunki. Hadi bakalım. Evet.
Abi ben sürekli böyle basıyorum, ben gidiyorum. Bas bakalım ne olacak? Evet, biraz hızlanmışız. Evet, hızlanma var. Lan soldaki rakip hala bak tapa gaz gitmiş herif ya. Herif ulaşamaz. Abi bizden olmaz. Nasıl olacak bilmiyorum. Bu böyle nasıl olacak? Nasıl gidecek? Neyse, sıkıntı yok. Şimdi tapa gaz gidiyoruz. Gaza bastık. Tam gaz. 360k enerji var. O da güzel. O da iyi abi. Allah'ın emri, peygamberin emriyle başaracağız. Ben inanıyorum. Her şey güzel olacak. Tezahüratlar bitmiyor. Herkes tezahüratlar. Otomatik çalıştı. Bir daha kupa kazanalım. Gidelim biraz ya. Biraz yani abi şu gaza basalım ya. Hadi artık. Hadi hadi hadi. Gaza bas biraz da gidelim kaptan artık. Haydi. Hadi yürü artık be. Evet. Bu oyunu beğenmedim arkadaşlar. Bu oyun bana biraz sıkıcı geldi. Hoşuma da gitmedi. O yüzden bu oyunu oynamanızı tavsiye etmiyorum. Bu oyun hoşuma gitmedi. Ne. Bu oyun benlik değil. Onu anlamış olduk. Bu oyuna kızdım abi. Neyse. Biraz şimdi şu hediyemi vermiyor ya. Oğlum versene. Ha, vermiş. Herhalde. Verdi mi? Yukarıda ne var şimdi? Benim buna kullanabileceğim. Bu ne abi? Enerji reaktörü ver abi ya. Bunlar. Lan ben de elle tutulur bir şey zannediyorum ya. Hiçbir işe yaramıyor ki bunlar. Ne yapıyor şimdi bu? Gereksiz faaliyet. Boşu boşuna benim enerjimi yediler ya. Ben de zannediyorum ki güzel bir şey ya. Adam akıllı bir şey zannediyorum. Olmadı. Yapamadık. Başaramadık abi. Önümüzdeki maçlara bakacağız arkadaşlar. Sıkıntı yok. Bugün olmadıysa yarın, yarın olmadıysa bugün falan diyormuşum. Yine bas. Sür kaptan gidelim. Diyardan diyarlara. Yine gidiyor. Tam gaz. Kafa gaz. İpra gaz. O da güzel. Enerji bitti işte. Enerji stop. Enerji bitti. Şimdi buradan şu an çıkalım. Burada gerizekalı gibi saatlerce oynayan adamlar falan. Abi ben bu oyunu falan o kadar iyi oynayacağım, beni döveyim. Şimdi %80 hızla çıktık. Bir tane açılmaz. Ha, bunlar gelmiş. Değişik arkadaşlar gelmiş ya lan. Allah Allah. Değişik petler gelmiş. Biz boş oynuyoruz 2 saattir. Olur öyle şeyler be. Tam gaz yine zaferlere doğru. Buradan şey alırsak onu halledelim. Enerji bitmiyordu. Tam gaz gidiyordu. Abi kupa vermiyor ki. Kupaya karşı hiçbir karşı. Oha. Ne enerji birikmiş lan? Vallahi manyak enerji birikmiş ha. Bu ne kanka? Sonraki kat. Oha. %100 hıza çıktım şu anda. Ama işte <laughs> sıkıntıcı. Enerji sıfır abi. Enerji müthiş bir şekilde sıfır. Abi yapma be. Neyse. Toparlarız herhalde ya. Bir daha şey yapalım da. Acayip oldu. Arkadaşlar koştuk ettik.
Ne yapacağız, ne yapacağız? Şimdi 580 oldu. Bir koşalım bakalım ya. Ne olacak, ne görelim bakalım. Şu an %100 hızlıyız sözde ama hiçbir faaliyet yok. Neyse şuradan bir döndürelim bakalım baba. Ne gelecek? Ne geldi lan? Ya Allah. Dandik dandik işler ya. Bütün morallerim bozuldu şu anda. Yalnız şu an enerji tankı bitemiyor abi. 580 enerji. Şu an deli gibi <laughs> enerji var. Hediyen hazır bakayım. Hazır değil. Saati karardı. Öyle uyuyacağım şimdi. Ödülleri yanlışlıkla sıfırladım. Vay amına koyayım ben. Şuradan bir tane. Ha, ben yine tabii şey sıfırlayınca. Karpuz pengueni çıktı. Ama bakacağım. Oha. 4. Yine üstüme abartmak. Ben de abartmaktan üstün bir şey yok ya. Ama oha falan diyorsun. Abi ben bu oyunu her zaman dedim. Roblox'ta her zaman dedim. Önemli olan petten gerisi boş gereksiz yani. Saçmadır. Uğraşmayın. Kafanızı şey yap. Enerji bitmiyordu. Hala geliyoruz. Gaza bastık geliyoruz. Neyse arkadaşlar, bu videonun burada sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.